Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer Faruk. Bugün sizlere hızlı ve pratik şekilde Wondershare Filmora uygulamasını indirmeyi, aktive etmeyi ve aktive sonucunda montaj bittikten sonra üstte veya alt, üstte veya altta bildiğiniz gibi Wondershare Filmora reklam olarak kendi yazısını koyduruyor. Onu kaldırmayı göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar, Filmora uygulaması bilgisayarında link olmayanlar için alta link bıraktım. Linke tıklayarak bu sayfaya ulaşabilir ve bu sayfada Free Download'a basarak uygulamayı, programı indirebilir arkadaşlar. Kurulumu kolay, o yüzden geçeceğim burayı. Kapatıyorum. Arkadaşlar programı indirdikten sonra masa üstünüze koyun dursun. Şimdi bu bilgisayara tıklıyoruz arkadaşlar. Bu bilgisayara tıkladıktan sonra yerel diske giriyoruz. Ardından Windows'a tıklıyoruz. Burada gördüğünüz Windows. Ardından Sistem otuz ikiye tıklıyoruz. S'ye bastım klavyemden. Gidiyorum. Bakın burada Sistem otuz iki. Sistem otuz ikinin içinden Drivers'a gireceğiz. Drivers burada arkadaşlar. Drivers'a girdik. En son olarak E T C dosyası var burada gördüğünüz gibi. E T C dosyasına giriyoruz. E T C dosyasının içindeki işimiz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi host var. Hosts. Hosts'u buradan alıp arkadaşlar çekip masa üstüne taşıyoruz. Devam diyoruz. Host masa üstüne geldi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Orada kalsın. Bu klasörü de kapatmayın. Geri koyacağız bunun içine. Host'u notlarla birlikte açacağız arkadaşlar. Windows'un olanlar bilgisayarı birlikte aç yapıp notlarla açabilir ya da en kolayından çift tıklayıp not defterine basıp açabilir arkadaşlar. Açıldıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir sayfa açılıyor. Bu kiminde bu kareler daha uzun oluyor. Aşağı doğru daha uzun bir yazı yazıyor. Kiminde benimkisi gibi kısa oluyor. Her neyse. Videonun altına yazılar bırakıyorum arkadaşlar. Bu yazının aynısı videonun altında da olacak. Yazı, e-mail, kod, Filmora indirme linki. Bizim burada şu an ihtiyacımız olan şey arkadaşlar, yazı videonun altına bıraktım. Bunu kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Kopyaladıktan sonra bakın ben buraya yapıştırmışım önceden. Ekranınız böyle yatıyorum. Buraya arkadaşlar en alta yapıştır yapıyoruz. Dediğim gibi kiminde bu yazılar burada bitmiyor. Daha da çok uzuyor. Bu sayfa daha da çok büyüyor. Ben de bu kadarsa bazılarında böyle uzuyor. Siz bu yazılara göre bakın mesela for example yazmış. Altına local host name yazmış. Hemen onun altına yapıştırıyorsunuz. Sonra kaydet yapıp buradan çıkıyorsunuz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bu E T C dosyasını açık bırakmıştık. Host'u geri E T C'nin içine atıyoruz. Devam diyoruz. Burada işimiz bitti arkadaşlar.
Şimdi Wondershare Filmora programına giriş yapıyoruz. Burada beklememiz için hemen videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, programımız açıldı. Burada programımızda gördüğünüz gibi Help var. Burada Help yazıyor. Help'e basıyoruz. Help'e bastıktan sonra Activate Filmora dokuz yazıyor arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Ben aktive ettiğim için böyle bir sayfa çıkıyor. Sizde ise aynı böyle bir yer çıkacak. Sizden şuradaki şeyleri, e-maili ve kodu isteyecek. Yalnız oraya yazmayacaksınız direkt. Hemen o yazma yerinin altında Click Here diye böyle turkuaz renginde bir seçenek çıkacak. Küçük böyle yazı Click Here. İngilizce yazıyor. Click Here diye yazacak arkadaşlar. Oraya tıklayın. Orada açılan yer arkadaşlar, e-mail yerine e-maili kopyalayıp buradan yapıştırın oraya. Kod yazan yere de kodu buradan kopyalayıp oraya yapıştırın arkadaşlar. Sizde de aynı benimki gibi aktive olacaktır. Eğer yapamayan arkadaşlarımız olursa lütfen yorumlarda belirtin. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Ee, bugünlük bu kadardı. Kanalımda sizin ilginizi çekebilecek başka türde videolar olduğunu da düşünüyorum. Lütfen kanalıma bakmayı, abone olup like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Hoşça kalın.